Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz minik çantanın yapılışını anlatacağım. Gayet kolay, basit bir çanta oldu. Şu şekilde içerisinde e, fermuarını dikmiş oldum. Yapılışı kolay, çok az bir ip gidiyor. Kağıt ip ve koton ip kullandım. Arkası da bu şekilde tek renk ve e, çakma sık iğnelerden oluşan bir çanta oldu. Evet, şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Ben bu şekilde iplerimi ayarladım. Modele baktığımızda aslında hepsini kağıt iple örmüşler. Ama benim elimde sadece iki rengim vardı kağıt iple. Geriye kalan renklerimi de bu şekilde koton iplerimi kullanacağım. En yakın renkleri seçmeye çalıştım. Görseldeki gibi modelin aynısını yapacağız birebir. Sadece dediğim gibi koton ip ve kağıt ip kullanacağım. Şimdi yeşile en uygun bende e, bu renk vardı. Bununla değerlendireceğim. İlk bunu yapacağım. Şimdi sayısız zincir çekeceğiz. E, çakma sık iğne yapacağız. E, modelde öyle yapmışlar. Modelin aynısını yapmış olacağız yani. Şimdi iplerime uygun olarak da dört numara tığ kullanıyorum. Şimdi zincir sayısı vermeyeceğim. Santim ölçüsü vereceğim. Bir göz kararı zincirimizi çekelim. yirmi santim uzunluğunda zincirimi çektim. Şimdi modelde e, biz şimdi bu şekilde öreceğiz ama e, kullandığımızda bu şekilde dikey halinde kullanmış olacağız. Şimdi burada tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımdaki üç tane ipten aynı anda çıkıyorum. Bakın tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki boşluğa geçtim. İpimi çektim. Tığımdaki üç ipten çıkıyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki zincirime battım. Tığımdaki üç tane ipten çıkıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar çakma sık iğnelerimizi tamamlayalım. Son zincirimin içerisine de bir tane çakma sık iğnemi yaptım ve sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde bütün zincirlerimize birer defa batarak çakma sık iğnelerimizi yapmış olduk. Bu uzunluk benim için yeterli. Eğer sizin için az geliyorsa zincir sayınızı arttırabilirsiniz. Ya da daha küçük yapmak istiyorsanız cüzdan tarzı daha az çekebilirsiniz. Bir tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen dibine değil bir sonrakine batıyorum. Ve yine buraları da çakma sık iğneler halinde dolduruyorum.
Bakın bu şekilde hemen dibine batarsanız arttırma yapmış olursunuz. Arttırma yapmadan gayet düzgün bu şekilde ilerleyelim. E şimdi ben ekrana her rengin kaç sıra olduğunu yazacağım. Bu şekilde modelimiz bu. Hiçbir farklılık yok. Sadece renk sıralarına dikkat edin. Bakın her birine birer defa batarak çakma sık iğne yapıyoruz. Dönüşleri de göstermiş oldum. Dönüyoruz. Bir tane zincir çekip ilerliyoruz. Bu şekilde bütün çakma sık iğnelerin tepesine birer defa batıyorum. Ve modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi ekrana yazıyor olacağım her rengin kaç sıra olduğunu. Bunu da istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Ben tam modelin birebir aynısını yapacağım renk sayıları olarak. Eğer siz daha farklı örmek istiyorsanız sayılarınızı, renk sıralarınızı arttırabilirsiniz. Ben birebir aynısını uygulayacağım. Şimdi bütün renklerimi tamamlayayım. Modeli göstermiş oldum. Hepsine birer defa batarak çakma sık iğnelerimizi tamamlayalım. Daha sonrasında çantamızın arka kısmını öreceğiz. Arkası zaten tek renk. Ee, şu şekilde yapmışlar. Hasır renginde arkası. Ben de yine aynı o şekilde devam edeceğim. Tekrar göstermek istiyorum. Şimdi tığımın üstüne bir kere ipimi doladım. Sıradaki sık iğnenin, çakma sık iğnenin tepesine battım. İpimi çektim. Tığımdaki şu üç ipin de hepsinden bir defada çıkıyoruz. Bu şekilde çakma sık iğnelerimizi yapalım. Şu geriye dönüşü de tekrar göstereyim. Bazen hemen az göstermişsiniz diye yorumlar geliyor. İyice göstermiş olayım. Bakın sıra sonuna kadar gelmiş oldum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şurada bir tane daha var. Ona da batıyoruz. Ona da bir tane çakma sık iğnemi yapıp dönüyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen şu dibine değil bir sonrakine batıyoruz ki arttırma olmasın. Dibine batarsanız arttırma yapmış oluruz. Şimdi bu üç ipimi de çıkıyorum. Bu şekilde renk sayılarımızın sıralarını tamamlayalım.
Çantamın renk kısımlarını tamamladım. Bakın bu şekilde modeldekinin aynı renklere ton ton tutturmaya çalıştım. Bu şekilde hazırladım. Şimdi sıraları bir de bu şekilde söylemek istiyorum. dört sıra, dört sıra krem, bir sıra siyah, bir sıra krem, yedi sıra pembe, bir sıra krem, bir sıra siyah, dört sıra krem ve dört sırada bu su yeşili rengimi kullanmış oldum. Şimdi dikişle uğraşmamak için çantanın arka kısmına geçiyoruz. Aslında modele baktığımızda burayı e, buradan daha fazla örmüşler. Ama ben o şekilde yapmak istemedim. E, bu eşit olsun, eşit görünsün diye de tam e, böyle bu dört aşağıdaki sıra sayısını yukarıdaki sıra sayısını aynı tutmaya çalıştım. Şimdi renk geçişini de göstermiş olayım. Bir tane zincirimi çektim. Arka kısma geçiyorum. Artık dikişle uğraşmamak için bu toplam yirmi yedi sırayı da arkaya örmüş olacağız. Burada başlıyorum. Şimdi yeni rengime geçtiğimde ipimi bu şekilde bir tane düğümümü attım. Ee, sıra başına baş, e, batıyorum. İpimi takıyorum tığıma ve ipimi çekiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım. Sıradaki e, ilmeğin ilmeğe battım. Arkadan da bu kısa kalan iplerimi de yürütüyorum. Bu şekilde yine hepsini bir çıkıyorum tığımdaki ipten. Bakın bu şekilde toplam arkasının uzunluğunu da dediğim gibi önle eşit yapalım. Arkada renk değişikliği yok. Arkası e, bu şekilde kağıt ip krem kullanacağım. Modelde de o şekilde yapmışlar. Ben de modele uygun ilerliyorum. Bakın. Bu şekilde devam edelim. E, burayı nasıl yapacağız derseniz böyle katlayacağım burayı. Arkasında örmüş oluyoruz. En son burayı dikeceğiz ve taban alt kısmını dikeceğiz. Üst kısmını hiçbir şey yapmamışlar. Yani bu şekilde bırakmışlar. İsterseniz siz de bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz trabzan geçebilirsiniz etrafından ya da sık iğne, hiç fark etmez. Şimdi ben çantamın arka kısmını da tamamlayayım ve dikiş kısımlarını da tekrardan gösteririm. Çantamın arka kısmını da tamamladım. Bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi uzunca bir ip kesiyoruz. Bu kestiğimiz ipe yün iğnemizi şu şekilde takacağız. Ee, bu yanı ve aşağıya dikeceğiz. Üst kısmı da fermuar dikip çantamızı tamamlayacağız. Modele baktığımızda e, böyle dışarıdan dikilmiş gibi. Ben fazla ip bırakmışım sanırım.
Neyse, şöyle biraz iğnemi yerleştireceğim. Bakın son ilmeğimiz burada. Ondan bir çıkıyorum. Orayı bir sabitliyorum. Evet, dediğim gibi şimdi burayı ipimi sabitledim. Şimdi şurayı ve şurayı komple dikeceğim. Bir buradan alıyorum, bir karşı taraftan. Bakın bu şekilde dikiyoruz. Bakın dikişin görüntüsü bu şekilde olacak. Hızlıca tamamlayalım dikişimizi. Dikişi de tamamladım. İçeriden bir tane düğüm atıp ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde çantamızı dikiş kısımlarında bitirmiş olduk. Gayet güzel oldu. Orijinaline baktığımızda çantanın içinde astarı da var. Ama ben astar dikmeyeceğim. Gayet sıkı ördüğüm için astara gerek yok diye düşünüyorum. Şu şekilde metre işi satılan fermuarlar var. Onlardan kullanacağım fermuarı içinde. Bunu da buraya şu şekilde ölçü alıyorum. Fazlalığını keseceğim. Ve normal dikiş iğne ipliği yardımıyla içeriden şu kenarlardan dikeceğim. Şu şekilde iğne iplik yardımıyla kenarlardan dikişimi tamamlayacağım. Çantamın fermuar kısmını da tamamladım. Gösterdiğim gibi. Bakın bu şekilde gayet güzel e, clutch bir çanta elde etmiş olduk. Yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.